Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün üç dört beş A Y T matematiğin türev testini çözeceğiz. altıncı testte kalmıştık. Bu testimizde arkadaşlar parçalı fonksiyonla ilgili türevler var. Dikkat edeceğimiz nokta şu. Parantez içine yazılan sayı hangi parçaya uyuyor? O parçanın türevini alacağız. Mesela sıfır birden küçük. O zaman biz ne yapacağız? iki x artı dördün türevini alacağız. Yani fx'i iki x artı dört gibi düşüneceğiz. Türevini alırsak ne olur? F'in türevi eşittir. iki x'in türevi bildiğiniz gibi iki. dördün türevi de sıfır. Sonra ne yapacağım? sıfır yazacağım. Şimdi arkadaşlar x yerine sıfır yazacağız ama x yok. Sabit fonksiyon. Dolayısıyla ne yazarsanız yazın iki olacak. Peki üç hangi parçaya uyar? üç de birden büyük. Alttaki parçaya uyar. Yani fonksiyonumuzu x kare eksi birmiş gibi düşüneceğiz. O zaman türevini alıyorum. Biliyorsunuz iki başa alınır, bir azaltılır. birin türevi zaten sıfır. Şimdi üç yazacağım. Evet, burada x var mesela. X yerine üç yazıyorum. Kaç oluyor? altı. Soru neydi? Bunların toplamı. iki ile altının toplamı da cevabı sekiz yapacak. İkinci sorumuzda arkadaşlar yine parçalı bir fonksiyon. Bu sefer bir yaz diyor. Şimdi bir hangisine uyar? Eksi birden küçük değil, eksi birden büyük. Üstteki parçaya uyar. Fonksiyonumuzu x kare artı beş x artı altı gibi düşünüyoruz. Hemen türevini alalım. X karenin türevi iki x, beş x'in türevi beş, altınınki sıfır yazmıyoruz. Şimdi getirip bir yazalım. iki çarpı bir artı beş sonuç yedi olur diyoruz. Evet, fonksiyon x eşit bir apsisli noktada türevlenebildiğine göre b kaçtır diyor. Arkadaşlar türevlenebiliyorsa iki tane şart var. bir. Sürekli olacak. iki. Türevli olacak. Peki bu türevliden kasıt ne? Sağ türev eşittir sol türev. Peki süreklilikten kasıt neydi? Sağ limit eşit sol limit, o da eşittir o noktada, yani bir noktasında aldığı değer diyoruz. Şimdi süreklilik ve türeve bakalım hemen. Öncelikle isterseniz türevini hesaplayalım. Eğer yetiyorsa zaten oradan alacağız. Yetmiyorsa sürekliliği işin içine sokacağız. Üsttekinin türevini alırsak arkadaşlar, f'in türevi eşittir üç x kare artı a yapar. Öyle değil mi? B'nin türevi zaten sıfır. Şimdi burada getirip bir yazarsam üç çarpı birin karesi artı a eşittir üç artı a. Bizim yaptığımız arkadaşlar birden büyük, yani sağ türev.
Peki sol türev alalım. Sol türevde birden küçük olan kısım, yani x kare artı birin türevini alacağız. Onun türevi de iki x yapar. Getirip bir yazalım. iki çarpı birden iki. Şimdi sağ türev sol türev eşit olacak ya. O zaman üç artı a eşittir iki. A'yı biz buradan kaç buluruz? Eksi bir. A'yı bulduk. Bizden B'yi soruyor. Hemen gelip sürekliliği inceleyelim. Arkadaşlar limitini alacağız. Sağ limit burada bir yazarak birin küpü a çarpı bir artı b. Sol limit birden küçük kısımda bir yazarak. F bir de zaten eşitlik kısmı zaten almıştık. Bir daha yazmaya gerek yok. Bu bir yapar. A'yı eksi bir bulmuştuk. Artı b eşittir bir bir daha iki. Bunlar birbirini götürür ve B'yi iki bulmuş oluruz arkadaşlar. Cevabımız Bursa olacak. Evet, dördüncü sorumuzda yine türevlenebildiğine göre diyor. Şartımız neydi arkadaşlar? Sürekli, sürekli ve türevli. Türevli. Yani sağ ve sol türev birbirine eşit olacak. Yine türevden başlayalım isterseniz. Üsttekinin türevini alırsam biz buna sağ türev diyelim. ikinin sağ iki x artı bir. iki yazalım. iki çarpı iki artı birden beş olur. Şimdi sol türev alacağız. ikinin solu. ikiden küçük kısım. A x'in türevi a yapar. B'nin türevi zaten sıfır. E bunların eşit olması lazım. O zaman a eşit beş çıkıyor. Peki B'yi de soruyor. Demek ki sürekliliğe ihtiyaç var. Sürekli ise sağ limiti bulacağım. Sağ limit eşittir sol limit diyeceğim. O da eşittir iki noktasındaki aldığı değer. Sağ limit ikiden büyük kısım, yani üst tarafta iki yazarak bulunur. Sol limit ikiden küçük, alt tarafta iki yazarak bulunur. F iki eşitlik kısım, yani üst tarafta onu zaten yazmıştık. Bir daha yazmaya gerek yok. dört, altı, A'yı zaten beş bulmuştuk. beş çarpı iki artı B. Şurası bir yaptı arkadaşlar. Burası on yaptı. Karşıya atarsam B'yi eksi dokuz buluruz. A çarpı B de eksi kırk beş olur diyoruz. Cevabımız Denizli olacak. Evet, beşinci sorumuz arkadaşlar güzel bir soru. Fonksiyonunun türevli olduğu en geniş çözüm kümesi hangisidir diye soruyor. Dikkat ediyorsanız üç noktası bunun kritik noktası. Parçalandığı noktaya biz kritik nokta diyoruz. Yani bu noktada da türevi varsa her yerde türevlidir diyeceğiz. Eğer bu noktada türevi yoksa çıkaracağız. Yani tüm sayılardan şu üçü çıkarıp cevap budur diyeceğiz. Ama bunu diyebilmemiz için önce bunun hem sürekli hem de türevli olduğunu göstermemiz lazım. Önce isterseniz sürekliliğe bakalım. Bu noktada sürekli mi? Yani sağ limit üçe sağdan Ve sol limit x üçe soldan ve f üç. Bunlar eşit mi değil mi? Buna bakalım. üçe sağdan büyük olan kısım için, yani x kare eksi dokuz için incelenecek. Öbürü iki x eksi altı için f üç de eşit kısım burada denilecek. Şimdi üç yazarsam üçün karesi eksi dokuz eşit olacak mı acaba iki çarpı üç eksi altıya? F üç de yukarıdaki için üçün karesi eksi dokuz. dokuz eksi dokuzdan sıfır, altı eksi altıdan sıfır, sıfır. Üçü de eşit çıktı. O zaman bu sürekli. Yani birinci şartı sağlıyor. Peki türevli mi? Bakalım hemen. Çünkü her sürekli türevli olmayabilir arkadaşlar. Ne yapacağım? Sağ türevini hesaplayacağım. Sol türevini hesaplayacağım. Kıyaslayacağım ondan sonra. Sağ türev dediğimiz üçten büyük kısım. Yani x kare eksi dokuz. Bunun türevini alıyorum. F'in türevi iki x olur. Hangi noktada inceliyorum? üç. Getirip üç yazıyorum. iki çarpı üçten altı. Sol türevini inceleyelim. üçten küçük. O zaman iki x eksi altının türevini alacağım. iki x'in türevi iki. altınınki sıfır. Türevinde üç yaz. Sabit olduğu için yine iki çıkar. Şimdi sağ sola eşit mi arkadaşlar? Değil. O zaman biz diyoruz ki üçte türevli değil. Türevli değil. Ama onun dışında her yerde türevli. Çünkü polinom fonksiyon bunlar. Dikkat ediyorsanız sürekliliği sağlıyor ama e, türevi sağlamıyor. O halde bizim cevabımız en başta söylediğimiz gibi kritik noktayı hariç tutarak aldığımız cevap olacak. Altıncı sorumuz arkadaşlar iki apsisli noktada türevliymiş. O halde hem sürekli hem de sağ sol türevi eşit. İsterseniz önce bu sefer sürekliliği inceleyelim. A'lı B'li bir şey çıkacak. Sonra türevini inceleyeceğiz. Önce arkadaşlar sağ limit eşit sol limit, o da eşittir ikideki değer diyeceğiz. Sağ limiti ikiden büyük alttaki kısımda yazılır. üç çarpı ikinin karesi. A çarpı iki artı B. Sol limit de ikiden küçük. Getirip yukarıda x yerine iki yazıyorum. F iki zaten yine yukarıdaki aynısı, yazmaya gerek yok. dört çarpı üçten on iki, iki a artı b. Kaça eşitmiş? üç bölü birden üç olur. O zaman iki a artı b eksi dokuz olur. Bu yetmeyecek. Bir denklem daha lazım bize. Onu da sağ türev sol türevden yapacağız. Bakalım ne çıkıyor. Sağ türev arkadaşlar ikiden büyük kısım. Yani şurası. Bunun türevini alacağım. ikiyi başa alıp çarparsam altı x artı a.
Sol türev bölümün türevine girer. Birincinin türevi ikincinin aynısı eksi ikincinin türevi birincinin aynısı bölü ikincinin karesi demiştik. Kaç yazacaktım? iki. Getirip iki yazıyorum. altı çarpı iki eşittir. iki yazarsam arkadaşlar burası bir olur. Eksi iki yazarsam üç olur. iki yazarsam paydası bir olur. Yani ne oldu? on iki artı a eşittir. Eksi iki. O zaman a eksi on dört. Getirip şurada yazarsam iki çarpı eksi on dört artı b eksi dokuz. Eksi yirmi sekiz. Karşıya atarsam b'yi de on dokuz bulurum. B'yi sorduğu için cevabımız on dokuz olacaktır diyoruz. Evet, yedinci sorumuzda arkadaşlar her reel sayı için türev diyor. E şimdi sıfırda reel sayı olduğuna göre demek ki bu sıfırda da türevlidir. Zaten bu soru kalıbı şöyle arkadaşlar. Parçalanan noktanın sağ sol türevini inceleyeceksiniz. Bir de sürekli mi değil mi ona bakacaksınız. Türevli olduğu için hem sürekli olacak hem de sağ sol türev birbirine eşit olacak. İstersen bu sefer önce türevden başlayalım yine. Türevimiz alttakini de üsttekini de türevini alıyorum. Alttakinin türevi daha kolay hesaplandığı için önce oradan başlayalım. X karenin türevi iki x, x'in türevi de bir. Eşit olacak. Üstte bölümün türevi var arkadaşlar. Birincinin türevi iki, ikincinin aynısı eksi ikincinin türevi birincinin aynısı ve ikincinin karesi. Kaç yazacağım şimdi? X yerine sıfır yazacağım arkadaşlar. X yerine sıfır yazarsam iki çarpı sıfır artı bir eşittir. sıfır yazdım bir oldu. iki ile çarptım iki oldu. sıfır yazdım bir oldu. Aşağıda sıfır yazdım bir. Yani burası bir olur. O zaman bir eşit bir. Bakın burası bir, burası bir. Hiçbir sıkıntı yok. Türevde problem yok. O zaman süreklilikten yürümemiz lazım arkadaşlar. Sürekli. Hemen sağ limitini bulacağım. Sağ limit eşittir sol limit diyeceğim. Aynı zamanda sıfır için aldığı değer. Şimdi sağ limiti sıfırdan büyük olan şurada. X yerine sıfır yazılarak. Sol limitte sıfırdan küçük şurada yazılır. Burası arkadaşlar bir olur. Diğer tarafta m olur. O zaman m eşittir bir diyoruz.
Evet, sekizinci soru arkadaşlar oldukça güzel bir soru. Özellikle Ö S Y M'nin de dikkat ettiği soru tiplerinden birisi. Kaç noktada sürek, e, türevsizdir diyor. Şimdi arkadaşlar türevsiz dediği zaman hemen türeve bakmanız yetmiyor. Bakın şöyle basamak olarak düşünelim. Eğer tanımlıysa sürekli olacak. Sürekli ise de türevli olacak. Dolayısıyla eğer türevsiz diyorsak üç tane maddeye bakmam lazım. bir. Sağ türev sol türevi eşit mi? iki. Sürekli mi acaba? Yani sağ limit eşit sol limit mi? O da aldığı değeri eşit mi? Ve aynı zamanda tanımlı mı? üç tane maddenin üçünü de sağlamak zorunda. Aksi halde işte sadece sağ türeve bakayım, sol türeve bakayım. Bu olmaz. Bu yetmez arkadaşlar. İsterseniz önce bir tanımlı mı tanımsız mı oradan başlayalım. Bakın üstteki ifade bir polinom. Burada hiçbir sıkıntı yok. Çünkü polinom fonksiyonlar bütün reel sayılarda tanımlıdır. Tanımsızlığa biz ne zaman bakacağız? Payda varsa bakacağız. Kök varsa bakacağız. Logaritma vesaire varsa bakacağız. Dolayısıyla paylı paydalı bir ifadenin paydasını sıfır yapan sayı tanımsız yapar. Tanımsız yapar. Ama bu parçalı fonksiyon bizim bulduğumuz sayı bir. Şu şartı da uymak zorunda. ikiden küçük mü? Evet. O zaman uyar. O halde noktalardan birisini buldum bir. Peki sürekliliğe bakalım şimdi. Sağ limit sol limit diyeceğiz. Hemen sağ limitini yazalım. Sağ limit ikiden büyük kısımda iki yazılır. beş. Sol limit ikiden küçük kısımda iki yazılır. beş bölü birden beş. Peki bir de f ikiye bakılır. f iki zaten eşit kısım. Bulmuştuk. Şimdi sağ sol ve aldığı değer eşit mi? Eşit. O zaman biz buna sürekli diyoruz. Sıkıntı yok arkadaşlar. Tanımsız yapan bir değer yokmuş. Peki gelelim türeve. Şimdi sağ türevini hesaplıyorum. Sağ türev. Hangisi? ikiden büyük. O zaman iki x. Kaç yazacağım? iki yazacağım. iki çarpı ikiden dört. Bakalım sol türev kaç çıkacak? Sol. Sol ikiden küçük bölme var. Bölümün türevini uyguluyorum. Birincinin türevi ikincinin aynısı. Eksi ikincinin türevi birincinin aynısı. Bölü ikincinin karesi. Kaç yazacaktım? iki. iki yazarsam iki eksi bir. iki artı üç. iki eksi bir kare. Bu bir oldu. Burası eksi beş oldu. Aşağısı bir oldu. Dolayısıyla eksi dört çıktı. Sağ türev sol türev eşit mi? Değil. O zaman iki de türevsiz.
O zaman bir de ikiye ekleyeceğim. Sadece iki noktada türevsiz diyeceğiz arkadaşlar. Evet, yine aynı mantık. Hem paydayı sıfır yapan sayıya bakacağız. dört x eksi x küp sıfır. X parantezini alıyorum. dört eksi x kare sıfır. Buradan zaten x eşit sıfır olur. Buradan da karşıya atarsam x kare dört olur. Artı iki ile eksi iki. Arkadaşlar yalnız hepsini almayacağız. Niye? Eksi bir ve ondan büyük olanları alacağız. Evet, sıfır uyuyor. Uyar. Eksi iki uyar mı? Uymaz. O zaman bir de iki. Yani sıfır ile ikiyi aldık. Bu bir. Sürekliliğini inceleyelim. Sağda ve solda eksi bir yazacağım. iki çarpı eksi birden eksi iki artı üç eşit mi? Diğer tarafa. dört çarpı eksi birden eksi dört. Eksi eksi bir. Bakalım. Bu bir oldu. Aşağısı da eksi üç olur arkadaşlar. Eksi bir çıkar. Eşit mi? Değil. O zaman hangi noktada? Eksi birde süreksiz. O zaman türevsiz. Bakın tanımsız olduğu için zaten sürekli olmuyor. Sürekli olmayınca türevsiz oluyor. İki noktayı bulmuştum. Bir tane de buradan buldum. O zaman eksi bir. Sağ sol türevini incelememize gerek yok arkadaşlar. Çünkü zaten bu şartı sağlamadı. Sağlamayınca bir üste çıkamıyorsunuz. Dolayısıyla bir, iki, üç tane noktada türevsizdir diyor. Evet, onuncu soruda arkadaşlar iki noktasında türevli, üç noktasında sürekli diyor. O zaman biz ikide hem sürekliliği inceleyeceğiz hem de türevi inceleyeceğiz. Yani sürekli ise sağ limit, yani limit x ikiye sağdan giderken eşittir ikiye soldan. O da eşittir f iki olması lazım. Hem bunu inceleyeceğiz hem de ikideki sağ türev ikideki sol türeve eşit olacak diyoruz. Peki ikideki sağ türev hangisi için? Şu ortadakini uyar arkadaşlar. X büyük iki. iki yazıyorum. ikinin küpünden sekiz eksi iki b eşit olacak ikinin solu, yani yukarıdaki ikiden küçük kısım. iki yazıyorum. dört a eksi iki kere ikiden dört. Düzenleyelim. Eksi iki b'yi bu tarafa atıyorum. Artı iki b. Eksi dördü bu tarafa atıyorum. Artı dörtten on iki. Düzenlersem ikiye bölerek düzenliyorum.
iki a artı b altıya eşit olur. Peki türeve geldik. Türevde ikinin sağ dediğimiz ikiden büyük kısım. Yani şurada türev alacağım. X küpün türevi üç x kare. Eksi b'nin türevi de b olur arkadaşlar. Eksi b x'in türevi b olur. Eşittir. İkiye soldan yukarıdakinde türev alıyorum şu kısımda. iki a x eksi iki. Kaç yazacaktım? iki yazacaktım. iki yazarsam iki çarpı a çarpı iki eksi iki. Düzenleyelim arkadaşlar. Şurası dört a. Buradan da b gelecek. dört a artı b. Eksi iki diğer tarafa atacağım. dört çarpı üçten on iki, iki daha on dört. Şimdi yukarıdaki şu denklemi getirip bunun altına yazalım. Alttakini eksiyle çarpıp toplarsak veya çıkarma yaparsak iki a eşittir sekiz, a'yı dört olur. A'yı dört aşağıdakini yazayım. sekiz artı b altı, b buradan eksi iki. C istiyor. O zaman şunu kullanmam lazım. üçte sürekliymiş. O zaman arkadaşlar üçe sağdan üçe soldan limiti eşittir f üç diyeceğiz. Peki üç sağ neresi? üçten büyük kısım. Şurada en alt kısımda. X yerine üç yazıyorum. üç a artı dokuz b eksi c. O limit üçten küçük. üç yazıyorum. Şimdi a yerine dört yazarsam on iki olur. B yerine eksi iki yazarsam eksi on sekiz olur. yirmi yedi eksi iki yazarsam artı altı olur. Peki arkadaşlar toparlayalım. Şurası eksi altı yaptı. Burası da otuz üç yaptı. Bu tarafa attım. Eksi otuz üç. Eksi c'yi karşıya attım. Ve cevabımızı eksi otuz dokuz yani A şıkkı olarak bulmuş olduk. on birinci sorumuz grafik sorusu arkadaşlar. Diyor ki grafikleri verilen fonksiyonlardan hangilerinin en az bir noktada türevi yoktur diyor. Şimdi bakın türev deyince arkadaşlar aklımıza üç şey gelecek. Tanımlı olacak, sürekli olacak, bir de sağ sol türevi eşit olacak. üç şartı sağlarsa türevlidir diyeceğiz. Bir kere birinci kısım kopma olduğu için arkadaşlar limit yok. Şimdi limit yoksa sürekli değil zaten. E sürekli değilse türevli de değil. Türevli değil. O zaman bu uymadı. Gelelim buna. iki numarada arkadaşlar bakın. Hangi noktayı alırsanız alın. Limit var.
Başka renk alalım. Limit var. Sürekli mi? Hemen inceleyelim. Elimizi kaldırmadan çizebiliyoruz. Peki türevli mi? Türevli değil arkadaşlar. Niye? Çünkü burada kırılma var. Bakın tam şurada keskin uç var. Keskin uçlarda türev olmaz. Niye olmaz? E çünkü biz buradan teğetler çizdiğimizde farklı farklı sonuçlarla karşılaşırız. Teğetin eğimi türeve eşitti. Dolayısıyla birden fazla eğim çıkar. Bu da türevli olduğunu söylemez arkadaşlar. iki numara yine bize uyuyor. bir ve iki türevsizdir diyoruz. üçe geçtik. E burada tanımsız olduğu nokta var. Bakın içi boş. E tanımsızsa otomatikman türevsizdir diyeceğiz. Çünkü sürekli değil. Sürekli değilse türevsizdir. O zaman bir, iki ve üç. iki de bizim cevabımız olacak. Şıklara bakalım. Cevap Edirne olacak arkadaşlar.